Ben size geliyorum.
Aa, bana hediye geldi.
Ne geldi?
Çikolatadır bu tabii.
Tabii ki çok sevdiğiniz bir şey. Çikolata getirdim size.
Hmm. Bu içine herhalde biraz aldınız ki paketi açılmış bunun belli.
Gülşah'cığım bir ara buraya da gel lütfen. Bir ara buraya da gel.
Yani
Ha?
Bir ara buraya da gel.
Arkasına kurban.
Aşkım bunu herhalde açmayayım diye bağlamışsın.
şu arkadan biraz düğüm atmış olabilirim Gülşah.
Bayağı bir düğüm atmışsın tatlım ona. Evet açıyor, açılıyor. Evet açıldı hop. Allah ben de öyle <laughs> şey gibi. Evet. Hii, en sevdiğim.
Çok güzel.
Siz yorum yapın arkadaşlar.
Yasemin Hanım da çok severim, o nasıl bakıyor?
Ben şöyle bakıyorum.
Hmm. Hmm. Nereden kızım?
Evet. Haydi.
Kızım geliyorum.
Haydi.
Haydi haydi.
Gitmeseydiniz.
Gülşah.
Yok güzel.
Gitmeyin gitmeyin.
Gel gel. Gel.
Yani hocam niye bana bir çay yok
Elimde sapı kaldı.
Gel gel gel.
yani? <laughs>
Gel aşkım gel. Yürü yürü.
Misafir yalnız bıraktınız.
Siz yorum yapın, devam edin.
Biz yorumumuzu yapalım o zaman.
Ya şurada yiyelim.
<laughs>
Hmm.
Tatlı deyince demek ki yollar değişebiliyormuş.
Şu çok güzel.
Ay.
Biliyordum. Bizim e, jürimizin hanımları çikolatayı çok çok seviyorlar zaten.
Elimde kurdelesi kaldı. Dışarıda alsaydım bari.
<laughs> Yiyorlar orada.
Yok artık Uğurkan'cığım.
Hı hı hı.
Oh.
Afiyet şeker olsun da
Bitirmeyin de biz de yiyelim.
bize de afiyet olsun diye.
Bak yönetmenim diyor ben de istiyorum.
Bize nerede?
Biraz az devam edin.
Kalırsa getirin lütfen. Uğurkan'cığım bir şey söyler misin?
Çok dinlerler de.
Şey pardon.
Yok artık.
Afiyet olsun.
Yok artık.
Biz küçük bir bahçede bir ziyaret ettik, geldik yani. Böyle bitti.
Yok artık.
Yok.
Kediler yedi hocam dışarıda.
Ya Gülşah
Biz yemedik.
Biz yemedik.
ya.
Gerçekten.
Yok canım, buraya saklamışlardır, mümkün değil.
Hayır, kediler yedi.
Ya Gülşah lütfen.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bizim kedi Leyla böyle bir şey yemez.
Efsane bir çikolata almışsın. Beş Hülya diye ben.
Afiyet olsun.
Evet Gezim, siz bu arada yorum yapın. Ben sonra da yapsam olur.
Okey. Ben başlıyorum o zaman.
Buyurun Serdar.
Hülya'cığım nereye gidiyorsun?
Gülşah Hanım'a gidiyorum. Levrek yap yapıyormuş fırında böyle kocaman kocaman.
Aa bak hepsini de biliyor.
Yapar çünkü atar fırına, çok gördüm. <laughs> Takip ettiğim için. Ee, Poyraz'ı da aldım.
Ee,
Onlar da Aslan'la takılırlar.
Afiyet olsun. Oh gel şekerim.
Arkadaşları da varmış Gülşah Hanım'ın. Bir akşam yemeği yiyeceğiz hep birlikte. Balık sofrası.
Evet benim benim levrekler, yemekler tabii meşhurdur. Vallahi ciddi söylüyorum, ekibimi ağırlamak istiyorum. Ciddi söylüyorum yani. Ne zaman derseniz. Şimdi e, ceketini sevdim. Omuzlarındakini keşke çıkartsaydın. Artık çok demode olan bir şey o.
Ben yaptım onu Gülşah.
Şaka yapıyorsun sen.
Ben de ona şaşırdım.
Dümdüz ceket aldım. <laughs> Çok düzdü. <laughs> Ben de o yüzden
Özür dileyerek bir tanesini çıkartacağım yani. Ee, ona göre yorumunuzu yapın. Bir tanesine bakın. Çünkü gerçekten şurada küçük buldum.
Gitti.
şu düğmeleri yapmıştım bir de.
Ha, düğmelerin çok güzel, ona laf yok.
Ama çok düz oluyordu Gülşah Hanım. O yüzden dedim bir şey katayım. Hani size de geliyorum ben.
Bunu da dikmemiş. Bu da böyle hani bir rüzgar olsa bu da.
Ama katmışsın.
Gülşah Hanım bir de bir kere yamuk dikti.
Ama katmışsın zaten, senin ayakkabın numara.
Ne kadar zor.
Ne bileyim böyle hani bunu da ben yaptım falan diye konuşuruz diye düşünmüştüm.
Baksana yani şu anda mesela çok daha hoş ya.
Tabii canım.
Ben düğmelerini sevdim. Hatta şurada böyle bir tane kocaman da olabilirdi. Bir tane Türkçe bilmeyen bir marka var ya, aynı onun düğmeleri gibi şöyle bir şeyler de olabilirdi.
Evet.
Hatta Uğurkan abi sen de sevmezsin bu omuzu bence. Tamam o zaman çıkartabiliyorum değil mi?
Çıkar. Çıkar.
Tabii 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 tabii.
Zaten söyleyecektim.
Sıkıntı var mı? Yani gitmiş onlar öyle dikmiş saçma saçma.
Bir de iki, iki kere diktim bir de olmadı diye.
Gereksiz bir detay.
Ha. İyi olmuş iki kere diktin, artı puan olarak gelecek sana. Sana kanaat notu sıfır. <laughs> Peki ayakkabılarını çok aradın mı?
Ayakkabılarımı da e, biraz aradım tabii. E, yüz elli T L kendisi.
Kaç para bunlar?
Ayakkabılarım yüz elli T L, çantam yüz T L, e, jean pantolonum iki yüz elli T L, ceket iki yüz elli T L, bu da e, altmış beş T L. Tabii daha saten bir şey aradım ama bulamadım onu Gülşah Hanım. Öyle dantel.
Yani böyle e, gelsem bu olur, niye olmasın? Bana eve yemeğe geldiğinizde ben hep arkadaşlarımın rahat hani giyinmesini isterim. Çünkü yemekler yapılır, sonra filmler izlenir, işte müzikler bilmem neler derken artık sabaha karşı buluyor. Biz <laughs> Yasemin hiç bilmez tabii beni diye.
Kendinizi koltukta böyle uyurken bulabilirsiniz ya da bir anda Gülşah'ın sizi böyle büyük şefkatle e, odaya yatırdığını falan bir anda o öyle uyanabilirsiniz.
Gelen misafiri de göndermiyorum yani. Böyle bir e, durum var. Ya hoş fakat çok hani e, klasik olmuşsun. Sen tabii ki boylu postlu bir kızsın. Onun için tabii ki bu sana yakışıyor. E, belki bunu daha e, kısa boylu bir yarışmacımız giyseydi belki bu kadar iyi durmaya da bilirdi. Açık açık söylüyorum. Çünkü ölçülerine uygun. Hep böyle uzun ceketten biz varyans ne deriz ya, burada hayır onun boyu kısalacak. Mesela ben bunu giysem bu bana mesela ceket elbise.
Ceketim ve içindeki body'ni beğendim. Bu arada makyajın çok güzel.
Bunlar da teselli cümleleri.
Zaten çok güzel bir kadınsın. Çok güzel bir kadınsın. Ama bugün yani
Ama bana inanın olabilecek en uzun pantolon budur. Ve ben artık pantolon <laughs> giymek istiyorum.
şimdi oturduğunuz zaman da o yukarı çekiyor ama siz aşağı in, aşağıya da indirmiyorsunuz.
Bakın. Şimdi değil mi mesela?
Okey. Daha öbürkünü de indirirsen yani benim kalkıp indirmemi mi istiyorsun?
Aynen. Birazcık çıkmış. Ben de ne kadar sevindim uzun buldum diye kendime.
O iner biraz daha.
Daha, daha iyi oldu sanki.
Neyse kısa olma yani biraz daha uzun olmasını tercih ederim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Serdar.
Hülya'cığım, Yasemin'cim.
İyi günler.
Hülya, bence pantolonun hiçbir kusuru yok üzerinde.
Yasemin Hanım.
Çünkü o boy, yani pantolonun hakkı da böyle verilir. Onun dışında e, ben ayakkabını da sevdim. Çok estetik duruyor.
E, kötü görünmüyor. Farklı. İlk defa böyle bir ayakkabı modeli gördüm ama işte o yine yakış çok güzel görünmesinin sebebi e, gözüme. Zannediyorum senin vücut formun, senin o ince bilek, bir anda uzayan bacakların o yüzden de çok yakışmış. Çok güzel görünüyor. Çok parça koymadın ama ince detaylarla çok güzel göründün gözüme. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Yasemin.
Hülya ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi misin? Her parçan çok güzel ama bir bütün olarak karışmış. Neden? Şunlar olabilir ama her yerin dümdüz olacaktı. Ayakkabılar bayıldım ama şu olmayacaktı. Bunlar ve metaller oldu mu çantanda metal olmayacaktı. Hepsi çok güzel parçalar. Birleştirmekte onu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da edeyim, bunu da koyayım derken bir şeyler olmuş. Ay, kötü değilsin. Kötü değilsin. Ben ayakkabılarını yalnız çok sevdim. Bir de bu paç, paça için konuşacağım. Ben paçaları hep laf ederim bilirsiniz. Ama işte bu bacak boyunda daha bile kısa olabilir. Hiç beni rahatsız etmedi. Çok enteresan. Taşımak diye bir şey herhalde bu. Sen de onu bu ayakkabılarla da çok güzel taşımışsın. Bu ayakkabıların tek rahatsızlığı buranın dantelli olmasıdır. Ama içine içine çok detay.
Detay detay diye değil mi?
Ha, aferin. Çok detay var kızım. Bir de bunu koymuşsun okka gibi buraya. Özellikle sen koymuşsun. Koymana da gerek yokmuş.
İstediğim ceketi alamadım. Uğurkan Bey, ceketlere zam gelmiş galiba. <laughs> Çok düz ceket. Düğmesi bile yok ceketin yani. Dedim bir şeyler katayım kendimden.
<laughs>
Onu abartmışım herhalde.
Biraz abart. Bazen yap, çok az da olsa yapıyorsun bu abartıları biliyorsun değil mi?
Keşke düğmeyle kalsaydı. Evet.
Evet. Kızım bu kadar çocuk.
Teşekkür ederim Uğurkan Bey.
Evet, puanlama dört. Hülya'cığım.
Teşekkür ederim.
Hülya'cığım ayakkabılarının beğenmememin nedeni çünkü bantlar yampiri yumpiri duruyor.
O ne demek be?
Üç. Böyle duruyor. Net durmuyor.
Spor ayakkabı güzel olurdu bunun altına.
Teşekkür ederim.
Vatkalarından kesmiyorum puan. Beş.
Sağ olun Yasemin Hanım.
Dört kız.
Teşekkür ederim.